Üstadım dedim, ben bu memleketten gideceğim dedim. Nereye gideceksin? Hak, hakikaten hazırlık yapmıştım. Eşyaları satıyordum. Bir kısmını, bir kısmını da kitaplarda, zincir Camii önünde satıyordum. Hicaz'a gidecektim. Efendim dedim, Hicaz'a gideceğim. Yemek yiyeyim mi Kerime'ye, yeme Döre'ye. De Niye buradan gidiyorsun dedi. Efendim dedim, burası gittikçe bozuluyor benim kanaatime göre pavyonlar, gazinolar, tiyatrolar her türlü böyle sefahatler arttı. Korkuyorum çocuklar belki bozulur dedim. Bakın aynen şu sözü söyledi. Bak kardeşim dedi. Ben dedi Mekke-i Mükerreme'de olsaydım, Medine-i de olsaydım dünyanın hiçbir yerine gitmezdim, Türkiye gelirdim dedi. Neden dedi? Alemi İslam'ın kapısı, kilidi Türkiye'dir bu kapı, bu kilit açılacak, alemi İslam açılacak. Onun için buradan gitmek katiyen caiz değil. Bakın bugün hakikaten geçen günü Sibirya'dan Behram isminde bir kardeş geldi. Dedi orada dershane açtık. Kepton'da bizim şey, şey kardeşimiz var. Efendim orada dershaneler var. Gerek Randesburg'da, diğer birçok bir ülkelerde. Bakın Sibirya'dan Afrika'ya, Japonya'dan Amerika'ya kadar şimdi belki 70-80 ülkede efendim elhamdülillah dershaneler açıldı. Ki usta bunu 60 sene evvel söylemişti. Dedi ki bu kapılar açılacak, alem İslam açılacak. Onun için buradan gitmek katıyan caiz değil. Buradan gitmek dedik harpten kaçmak gibi. Harpten kaçmak en büyük günah. Hatiyen iznim yok deyince, hay hay dedim, müsaadım madem sizin izniniz yok, ben de gitmem dedim, kaldı.